Merhaba arkadaşlar, bugünkü videomuzda süpürerek katı oluşturma komutunu uygulayacağız. Parça, standart, A S P part dedik. Evet, e, süpürerek katı oluşturma komutu için öncelikle bizim bir profil oluşturmamız gerekiyor. Taslak, plane'imizi seçtik, karşımıza aldık. Bir geometri, bir profil oluşturacağız. iki yüze yüz istiyorum. OK dedim. Çıktım. Profilimizi oluşturduk. Bir de bu profilin, e, izleyeceği yolu çizmem gerekiyor. Şöyle basit bir yol çizmek istiyorum. Yine komutumu uyguladım. Sketch'imden çıktım. Ee, gördüğünüz üzere burada profilim, burada da profilimin izleyeceği yol oluşturdum. Komutuma giriyorum. Profil, yol, yolumu da seçtim. Bakın burada tanımlamış olduğum verilere göre süpürme işlemimi uyguladım. Burada, e, kafa kısmının ölçeğini ayrı, çıkış kısmının ölçeğini ayrı bir şekilde değiştirebiliyorum. Ondan sonra kalınlık verebiliyorum. beş milimetre kalınlık vereyim. Şu an içi boş. Sanki böyle havalandırma kanalı gibi bir, e, geometri oluştu. Gövde oluştu. <clears throat> Ayrıyeten burkma işlemi uygulayabiliyorum. Gördüğünüz üzere tasarımımıza göre bu şekilde burkma işlemleri yerine getirebiliriz. Sıfır diyelim. Burada da gördüğünüz gibi bir hava kanalı gibi, bir, e, doğal gaz bacası gibi, baca sistemi gibi, e, içerisini boşaltarak bize bir gövde, bir geometri sağladı. Bununla birlikte ne yapabiliyoruz? Yine değişken yürütme benzeri diyebiliriz. Spiral yürütme var, onu uygulayalım. Yeni bir parça açalım. Ee, yine bir <coughs> geometri çizmemiz gerekiyor. Karşımıza aldık.
yirmiye yirmi bir geometri çizdik. Ölçülendirelim. Merkezden elli milimetre uzaklıkta olsun. Çıkış dedik. Ee, burada spiral yürütme komutuna girdik. Bizden profili seçmemizi istiyor. Profilimi seçtim. Akabinde eksenimi seçmemi istiyor. Eksenimi seçtim. Onaylayalım bakalım ne yapacak. Gördüğünüz üzere benim çizdiğim geometrime göre bana bu şekilde bir yay misali helis oluşturdu. Detaylar neymiş onlara bakalım. Burada sarım sayısını veriyor. Akabinde pathway'i değiştirebiliyoruz. Daha sonra <clears throat> bunları iptal edip girişte ve çıkıştaki dönüşleri kapatabiliyoruz. Diğer bir yöntemimiz neydi? Boru yöntemi. Hemen bunları silip onlara bakalım. Boru yöntemi benden bir eğri istiyor. Taslak dedik. Buradan bir taslak oluşturdum. Bir eğri oluşturdum. Çıkış dedim. Taslağımı otomatik olarak seçti. Ben de <coughs> yirmi milimetre dış çapında, on sekiz milimetre iç çapında bir boruyla bunu süpürmek istediğimi düşünelim. Gördüğünüz üzere otomatik olarak boru süpürme işlemini uyguladı. Ya da şöyle bir şey yapalım. Karşımıza aldık. Bir dörtgen çizmek istiyorum. iki bine iki bin bir dörtgen çizdim. Çıkış dedim. Buradan yine boru komutuma girdim. Seçtiğimde bana burada dirsekli bir boruyu yüz milimetrelik boru çapım olsun, doksan milimetre et kalınlığı olsun. Bakın burada köşe radyüsünü tıkladığımda dirsekleriyle beraber bana kapalı bir boru sistemi oluşturdu. Bir diğer komutumuz yürütülmüş çubuk profili. Yeni bir taslak çiziyor, taslak oluşturuyoruz.
Evet. Daha sonra çıkış dedik. Yolumuzu oluşturacağız. Yine bir taslak deyip buradan yol oluşturmak istiyorum. Çıkış dedim. Referans nokta dediğimde merkezimden bir dolu malzeme, yani dolu bir büküm, e, çubuk ya da dikdörtgen ne olursa benim çizdiğim geometriye göre bir büküm gerçekleştirdim. Bir geometri gerçekleştirdim. Süpürme komutları bu şekilde arkadaşlar. E, ihtiyaç halinde detaylara inerek çeşitli ayarlar yapabiliyoruz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki eğitim videosunda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. İyi çalışmalar dilerim.